Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ben Reyhan. Hep iş, hep iş, sıkıldım ve bugün size saçlarımı kuruturken ve makyaj yaparken video başlattım. Ee, kendimi iyi hissetmek için böyle e, giyindim falan filan. Takı falan taktım. Yüzük gene yok gerçi. Ee, bu arada e, çok zayıfladım. Bugün arkadaşlar e, yıllardan beri sığmadım. Pantolonuma sığdım. Böyle üstüme de şu ceketi giydim. Böyle bu yarım şöyle duruyor. Böyle evde böyle gezeyim dedim. Şimdi yemeğe girişeceğim. O da apayrı. <laughs> Nilhan bile bir yere gideceğiz sandı ama gitmeyeceğiz anneciğim yani. Neyse arkadaşlar, e, sabah Hakan'ın uzaktan eğitimi vardı. Biz Nilhan'la bir odaya kapandık. Nilhan odanın altını üstüne getirdi. Zaten şuradan görünüyor. Oturma odası berbat halde. Onları toplarım diyeceğim. Toplamayacağım. Çünkü gene aynısı olacak. Ee, çamaşırım var bir makine. Onları makineye atmam lazım. Dünden asılanlar kurumuş mu bilmiyorum. Onları daha kontrol etmedim. Ee, Nilhan'ın karnı acıkmıştır. Uyku saati geldi. Onu uyutacağım. Saat şu an iki oldu.
Anne.
Nilhan'ı uyuttuktan sonra da e, gel.
Anne.
Gelin, bu da benim çirkin kızım.
Anne.
Bakımsız kızım. Üstünü pisletmiş kızım. Yapma. Hayır, o mama yok. Erik alıyorsun sonra her yere erik yapıyorsun. Ne yedin sen gene? Ağzında böyle bembeyaz bir şey var. Ne bu? Şimdi Nilhan'ı da böyle giyip süsleyeceğim. <laughs> Giyindirip süsleyeceğim. O da şey yapsın. Aa, çok ayıp, öyle yapılmaz kameralara. Sok dilini içeri, hanım kızlar öyle yapmaz. Annem. Şebek ya. <laughs> Hayır. Alıyorsun sonra halılarımı kirletiyorsun. Dur. Ben sana başka bir şey vereceğim şimdi. Bekle. Bir saniye siz de bekleyin. Cici bebe verdim ama istemedi. Kahvaltısını da bugün güzel yapmadı. Çocuğun kahvaltı alışkanlığı yok. Benim e, her gün mutlaka kahvaltı yapmam lazım. Hazırlarım da bir tane yudum ağzına sokmuyor. Neyse arkadaşlar, bugün hmm, işte sabahtan Hakan uzaktan eğitimini yaptı gitti. Hemen duşa girdim. Kaç gündür duşa gireceğim, bir türlü beceremedim. Dün işte vestiyerle uğraştım. Vestiyeri düzenledim. Ondan sonra kiler gene dağınık. Bir kısmını işte gene düzenledim kilerin. Öbür tarafı kaldı. Onu gene Nilhan uyuyunca yapmam lazım. Çünkü Nilhan oraya bir girerse evin her yeri dağılır.
Ee, kahvaltı masası duruyor. Yani kahvaltılıklar kalktı ama bulaşıklarım duruyor. Bugün taze fasulye yıkamıştım daha önceden. Şöyle <laughs> taze fasulye yapacağım biraz sonra ama dediğim gibi önce Nilhan'ı uyutmam lazım. Ee, bu arada abonelerim artıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Çok mutlu oluyorum öyle olduğunu gördükçe. Ee, bunlar sizin sayenizde oluyor. Çok teşekkürler. Ee, başka ne diyecektim ya? Böyle de pek bir, bir yere gidiyormuşum gibi olmuşum canım. Evde de böyle gezilir mi? Neyse ya, bir kere de böyle güzel olalım. Değil mi? Hep e, temizlikçi gibi elimizde bez şey yapıyoruz. Bugün e, dediğim gibi taze fasulye yapacağım. Yanına pilav yaparım herhalde. Kaç gündür evde doğru düzgün yemek pişmiyor. Dün köfte yaptım. Yani böyle adam akıllı sulu yemek pişmiyor diyeyim. Yoksa yemek pişiyor. Evde çocuk var. Nilhan çünkü tek öğün akşam yemeği yiyor. Onun için mecburen e, zengin menüler hazırlamaya çalışıyorum. Ben de akşam yemeklerinden hiç hoşlanmıyorum. Zaten akşam yemeğinde ekmeği falan kıstım. Sadece bir tabak azıcık yemek koyuyorum. Onu yediğim için zaten bu kadar zayıfladım. Umarım öyledir yani. <laughs> Öyle umuyorum. Hadi o zaman çok konuştum gene. Kapattım ve bir yerlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar ben kim? <laughs> Öyle giyinmek kim? Fenalık bastı. Kalın şeylerden gerçekten hiç haz etmiyorum. Hele evdeysem hiç etmiyorum. Hemen üstüme sivitimi geçirdim. Şimdi e, fasulyelerimi ayıklayacağım. Hemen yemeğimi yapayım ki o hazır olsun. Umarım fasulye de güzel çıkar. Bu mevsimde nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi ben hemen bir tencere alayım. Kavursam mı ki çiğdem mi yapsam ona karar veremedim. Bilemedim, bilemedim. Ay. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben aynı işleri yapmaktan yoruldum. Çünkü işim gerçekten hiç bitmiyor. Nilhan sağ olsun. Yani evi dağıtmak için <laughs> yaratılmış. Ya of, gene sizi, sizi yukarı koyacağım bir dakika. Sizi tencerenin üstüne <laughs> koydum. Tencerenin üstüne en azından ne yaptığımı görün. iki üç gündür biraz canım sıkkındı. O yüzden de böyle videolarıma bölük pörçük çektim hep. Hiç hoş olmadılar yani. Ne konuştum ne şey yaptım. Hep iş yapıyorum zaten dediğim gibi. Dün akşam kilere giriştim. Hakan dedi bu saatimi buldum. Dedim Nilhan'la ben nereye yerleştireyim orayı. Ondan sonra kışlık ayakkabılarımı çıkarttım sanki giyebilecekmişim gibi. <laughs> Hakan dedi sanki ayakkabı giydiğim var, dışarı çıktım var dedi. Olsun dedim, onlar bana güven veriyor orada. Sonra bugün Hakan bir gibi gitti. Dört gibi geri gelecekmiş. Yemeğimi yerim dedi. Öyle derse geçerim dedi.
Nilhan da evde Hakan'a rahat vermiyor. Bugün ilk defa evde uzaktan eğitim yaptı. Geçen haftayı e, şeyde okulda yapmıştı. Pek anlamamıştık da bugün böyle <laughs> biraz Nilhan'la odaya kapandık. Çünkü ne zaman bıraksam Hakan'ın yanına kaçıyor. Bir de babasına çok düşkün. Beni sürekli gördüğü için. Babası olmayınca da bana düşkün gerçi. Şimdi oturma odasına gene yastıklardan kendine ev yapmış oynuyor. Ay. Ay inşallah güzel gibi görünüyor taze fasulye. Keserken çok kılçığı çıkmadı. Umarım çıkmaz. Ben hep e, taze fasulyeyi çiğden yapıyorum. Hiç kavurarak yapmadım. Bir kere buzluktan çıkarıp e, saf gibi şey yapmışım. Çiğden. Allah'ım öyle bir çirkinlik yoktu. Nimet öyle denmez ama çok kötüydü. Bu arada dün e, köfteye galeta unu koyuyorum iki üç keredir. Aa, kılçıklar çıkmaya başladı. Bak üzülüyorum ama. Ondan sonra galeta unu tadını mı değiştiriyor? Geçen gün yaptığım köfte de çok kötüydü. Dün yaptığım da öyle. Dedim ben çok güzel köfte yaparım normalde. <laughs> Hani çok iyi yapabildiğim yemekler var. Tavuk çeşitlerinin hepsini çok güzel yaparım arkadaşlar. Et yemeklerini güzel yaparım. Sebze e, sebzesine bağlı. Mesela fasulye çok güzel olur ama fasulye güzelse, fasulye güzel değilse o da kötü oluyor. Kaç gündür diyorum ya sulu yemek yapmadım. Dün işte köfte makarna geçiştirdik. Ondan önceki gün hazır yedik. Burger'dan yemiştik. Bugün de taze fasulyeyi gördüm. Yıkamışım, hazırlamışım. Bir tencereye sokması kalmış. Dedim onu yapayım bari. Bu arada tencerenin şurasına da bulaşık makinesinde su değim, birikmiş kalmış, iz yapmış. Şimdi onu da bir sileyim unutmadan. Ben bulaşık makinesinden bazı şeyleri çıkarttıktan sonra tekrar durulayıp koyuyorum. Ve çok iyi durulanmıyormuş gibi geliyor. Özellikle plastik şeyler yapıyorum. Bazen Nilhan'ın biberonu da atıyorum. Vestiyer tertemiz oldu arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir düzenledim. Orada çantalarım vardı. Çok kötü görünüyorlardı. Çantaların yerini değiştirdim. Sonra e, Bir sürü mont götürmüşüm oraya. O montları aldım. Yerine astım. Çünkü çok dışarı çıkmadığım için bir birini giymişim, bir birini giymişim. Orada bırakmışım. Normalde onlar yatak odasında gardırobun içinde duruyor. Şimdi ben bunun yanına mercimek çorbası mı yapsam, yoğurt çorbası mı yapsam? Yoğurdum da bir güzel olmuş. Hakan dedim tekrar süt al, tekrar ondan mayalayalım. Mükemmeldi. Hazır yoğurtlara taş çıkarır. Bayıldım, bayıldım. Eskiden e, evimin orada şarküteri vardı. İşten her dönüşte hemen alıyordum. Arabayla işe gidip geldiğim için atıyordum arabanın arkasına. Bir de öğrencim çalışıyordu orada. Ona diyordum bazen arabayla gitmediğim zamanlarda, kuzum sen bana getir diye. Çocuk sağ olsun getirirdi hep. Öyle olunca sürekli evimden yoğurdum eksik olmazdı. Şimdi burada bir sütçü geçiyor. Ama hiç bizim kapının önünden geçmiyor. Hemen arka so- sokağa dönüyor. Şimdi de e, sitede oturduğumuz için sitenin kapısı bayağı uzak. Yani şuradan bağırsam adamı içeri alırlar mı onu da bilmiyorum. Nasıl yapılıyor. Alıyorlarsa nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Bu arada kargoları bile artık içeri almıyorlar. Güvenliğe bırakıyorlar. Biz güvenlikten alıyoruz kargoları. Herhalde virüsten dolayı öyle yaptılar. İyi de oldu yani. Ki ben kargocuyla muhatap olmuyorum. Sadece dediğim gibi bize haber veriyorlar. Biz gidip alıyoruz oradan. Bazen <laughs> haber vermiyorlar. Ben şeyden görüyorum, mesaj gelmiş, kargonuz iletilmiştir diye. Hakan'a diyorum kaç gün olmuş bu mesaj gelir, ben çok mesajlara bakmam. Diyorum git kargomuz gelmiş, al onları. Nilhan ne yapıyor acaba içeride, çok merak ediyorum şu an. Bu arada yüzüme renk geldi ya. İki göz kalemi, fondöten yok şu an. Valla ben eskiden hep böyle grand tuvalet gezerdim. Çocuk doğurunca saldım kendimi. Aslında ilk doğum yaptığım zamanlar gene böyle geziyordum alışkanlıktan dolayı. Sonra böyle evde gereksiz gelmeye başladı. Dedim ki yüzüm dinlensin işte, sürekli makyaj yaptın yıllardır falan. <laughs> Sonra yüzü bayağı dinlendirdik. Bu arada yüzümde benim normalde hiç sivilce falan çıkmaz. Makyaj yapmadığım için midir nedir? Cildim kusuyor mu? Bir buçuk senedir her yerimde sivilce çıkıyor. Şuralarımda falan. Çok değişik yani. Yazın da çok gene dışarı çıkmadığımız için makyaj yapmıyorum. Böyle çok nadir zamanlarda. Yazın zaten makyajdan nefret ederim.
Böyle, e, bu arada arkadaşlar soru cevap videosu istedim. Yani istedim diyorum. Çekmek istedim. Ondan sonra sorularınızı sorun dedim. Herkes evet demiş. Yani çoğunluk diyeyim. Herkes demeyeyim şimdi. Hayır diyenler de var. Ama kimse dememiş ki. <laughs> Soru cevabı. Yani ben kendi kendime nasıl cevap verebilirim? Çekeyim videoyu da. Siz sorun soruları, ben ona göre çekeyim video. Merak ettiğiniz şeyler varsa. Ay içine atmış olmayayım ya. Bak kılçık kalmış burada da. Lütfen içine gitmemiştir inşallah. Elimden fırladı gitti şeyi. Çöpü. Yere de düşmüş olma. Hmm, buldum. Buraya gitmiş. Bazen çöpü <laughs> açacağım diye şey <laughs> tencereyi fırladı. Fiddiriveriyorum, konuşamadım da. Arkadaşlar şimdi ben e, böyle fasulyelerimin içine soğanı koydum. E, böyle çeyrek soğan falan oldu. Çeyrek değil ya. Yarımdan fazla. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse şu an <laughs> kafam matematiğim battı yani şu an. Utandım. Konuşmayacağım. Şimdi şöyle e, kayınvalidemin verdiği azıcık e, domates salçasından koyacağım. Hatta biraz daha alayım. Benim e, hazır salçam domates bu değil ya, biberiden çok koydum. Allah kahretmesin beni. Neyse. Bu domates. Hakan bol, bol salçalı seviyor artık, o şey yapar. Tüh, nasıl bak şimdi üzüldüm. Benim hazır salçam küflenmiş. Zaten dibinde bir yudum kalmış. Direkt onu çöpe yolladım. Şimdi bu salçalar tuzsuz diyorlar ama bana tuzlu geliyor. Şimdi arkadaşlar azıcık zeytinyağı, azıcık da sıvı yağ karıştıracağım. Anneciğim lütfen orayı karıştırma. Lütfen anneciğim. Çok üzülüyorum öyle yapınca. Tamam vereyim, dur. Ne istiyorsun? Bir dakika. Onu alabilir miyim? Onlarla oynamıyoruz. Evet. Dur bir dakika. Çekil anneciğim. Hı hı. Efendim bebeğim. Yemeğimi koyayım sana hemen mama yapacağım, tamam mı? Yemeğimi koyayım sana hemen mama. Çünkü zeytinyağım az kalmış. Bir de e, kabaklarım bozulmak üzere. Onları da hemen değerlendireyim. Anneciğim kabak öyle löp löp yenmez. Salatalıkla karıştırdım. Dur ben sana salatalık vereyim mi? Salatalığımız var dolapta.
Gel. Ama bunları da bir yere sürme, tamam mı? Her şeyi bir yere sürüyorsun. Evimiz çok kirleniyor. Hı hı. Yarısını vereyim Nilhan. Sen çünkü şimdi hepsini şey yaparsın. Al bakalım. Buyurun. Şimdi hangi zeytinyağı koymuştum değil mi? Azıcık da ay ellerim ıslakken yağdan da tutmamam lazım. Çok sinir oluyorum batınca. Azıcık daha e, sıvı yağ ekleyeceğim. Dolap da boşalmış. Bir alışveriş yapılması gerekiyor. Baharatlarım azalmış. Tuzum yok en önemlisi. Bir paket tuz vardı. Kaybetmişim tuzu. Şimdi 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 şimdi. Allah'ım o tuzu bir bulsam. Şeydeki tuzluğundaki tuz kalmış sadece. Şeker koyacağım birazcık. Ha, şekerliğim burada. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker atacağım arkadaşlar. Tuzu da şu şeyin arkasından koyacağım mecburen. Hakan'a diyeyim de gelirken tuz, kimyon alsın. Şimdi salça da tuzluysa tuz zehiri olmasın. Arkadaşlar fasulye ise çok güzel e, suyunu salıyor. Çiğden kendi suyuyla pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor. Ama fasulye kötüyse yani çok kötü oluyor, anlatamam size. Hakan yiyor yazık, öyle olunca ben yiyemiyorum. Ama ses yaptım. Bu arada hazır. Şimdi ocağa koyacağım. Önce yüksek ateşte, sonrasında da suyunu salınca kısacağım. Kendi suyunda pişecek. Bazen fasulyenin kendi suyu da çıkmıyor. Şimdi kabakları bir, bir operasyon yapayım. Umarım içleri çürümemiştir. Onları bari kurtarayım. Ondan da hemen bir yemeği halledeyim. Yemek işim bitiyor. Bir de çorba yapacağım, o kadar. Hadi sonra görüşelim. Yemeklerimi ocağa koydum. Onu naneli yaptım. Bunu da kendi suyu salınmadı. Şey olmasın diye bayağı kavruldular. Ee, suyunu ben koydum mecburen. İnşallah güzel olur ama kokuları güzel geliyor. Yani burada da birkaç e, bulaşığım var. O bulaşıklar da biraz sonra toplanacak ve mutfaktan çıkacak.
Toplama yedin Nilhan toz.
Günaydın arkadaşlar. Biz Nilhan'a aşıya götürüyoruz. Nilhan'ı yatağından <laughs> uyandırdık. Yatağından kaldırdık. Geç doyumuştu. Şu an afyonu patlamadı. Bay bay, ben aşıya gidiyorum de. Bir buçuk yaş aşısına gidiyorum ben de.
Söyle. Arkadaşlar biz aşımız olduk. <laughs> Nilhan Hanım hiç ağlamadı. Maşallah var. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Şimdi kettle'a suyu koydum. Çay demleyeceğim. Bir de böyle poğaça aldık. Poğaça yiyeceğiz inşallah. Ay, bu vlogu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.